Gece başka, gündüz başka. Böyle sürüp gidecek. Ta ki gerçek aşkın ilk öpücüğünde normale geri dönecek.
Bu Fiona'yı her gece iğrenç bir deve dönüştüren lanet.
Yani yalan söyleyemem, çok çirkinsin.
Ve bu büyü yüzünden Kral Harold ve Kraliçe Lillian tarafından uzaklara gönderilip zorlu bir çocukluk ve olgunlaşma geçirdi.
Dad says I'm going away for a while. Must be like some finishing school or something.
Ama ne yazık ki bu yatılı bir okul falan değildi. Fiona yedi yaşındayken Noel arifesinde kendisini kurtaracak ve ona gerçek aşkın öpücüğünü bahşedecek asil prensi beklemesi için ailesinden uzakta ateş püskürten bir ejderha tarafından korunan bir kuleye gönderildiğini hepimiz biliyoruzdur. Tüm bunlar baştan beri bahsettiğimiz bir lanet yüzünden olmuştu. Peki bu laneti ona kim yaptı? Ancak başlamadan önce geçen gün üç hafta önce açılmış bir kanalın benim sekiz ay önce yaptığım videolarla üç haftada seksen bin abone olduğunu gördüm. Yani ben bu YouTube algoritmasını tam olarak çözmüş değilim. Benim sekiz ayda yapamadığımı adam üç hafta içinde yapmış ve aynı içeriklerle. Eğer benim devam etmemi ve bu işi yapmamı istiyorsanız yapabileceğiniz tek desteğin abone olmak olduğunu unutmayın. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Shrek dünyasında hikayeyi gerçekten eğlenceli kılan ve Fiona'yı bir deve dönüştürmüş olabilecek güçlü sihirlere sahip çok sayıda komik şaka, harika gizem, cadılar, büyücüler ve diğer yüzlerce büyülü masal yaratığı var. Ancak tüm bu karakterler arasında sadece bir kişi Fiona'yı lanetleyebilirdi.
Küçük bir kızken kötü bir cadı bana büyü yaptı.
Kraliçenin yaşadığı bölgenin adı çok çok uzak diyarlar. Hani bu masallarda geçen yer. Oralarda uçan yüzlerce cadıya şahit olduk. O halde aradığımız kişi bu sıradan cadılardan biri olmalı, değil mi? Evet, öyle olabilir. Ta ki gördüğümüz cadıların Fiona'nın lanetini yaratacak sihirli yeteneğe sahip olmadığını fark edene kadar. Aslında biz tüm film serisinde cadıların sadece süpürgeleriyle etrafta uçtuklarını, ara sıra balkabağı fırlattıklarını ve Shrek destanının başlıca kötü adamlarından biri olan Rumpelstiltskin tarafından yönetildiklerini gördük. Rumpel geçmişi manipüle edebilen ve sihirli anlaşmalarıyla bildiğimiz gerçekliği değiştirebilen bir büyüye sahipti. Bu da onu şimdiye kadar gördüğümüz en güçlü büyü kullanıcılarından biri yapıyordu. Bu yüzden Shrek'in olmadığı alternatif gerçekliğinde cadı ordusuna hükmedebildi. Shrek'in Fiona'yı kalesinden kurtarmadığı bu gerçeklikte kral ve kraliçe Fiona'yı lanetinden kurtarmak umuduyla Ralph'ın sözleşmesine imza atarlar. Ancak Rumpel anlaşmanın kendisine düşen kısmını yerine getirmez. Sözleşme nedeniyle krallığa sahip olmasına rağmen Fiona hala lanetine sahipti. Çünkü bu karakter aslında laneti bozacak sihirli yeteneğe sahip değildir. Ve eğer Rumpel Fiona'nın lanetini manipüle edemediyse daha az güçlü, sadece balkabağı fırlatan cadı askerlerinin de bunu yapmasına imkan yoktur. Zaten Fiona'nın da tarif ettiği gibi sıradan bir cadı onu lanetleyemezdi. Çünkü böylesine güçlü bir laneti yapabilecek sihire sahip değiller. Fiona kendisine laneti yapan kişinin genç bir kız olduğunu söylemişti. Ancak işte tam da bu kısımda kandırılıyoruz. Çünkü ona laneti yapan kişi aslında genç bir kız değil ya da en azından cadı bile değil. Sadece güçlü bir kadındı ve kendini genç göstermişti. Eğer buraya kadar bile anlamadıysanız aslında bu büyüyü yapabilecek tek kişi Peri Anne'nin ta kendisiydi.
Ona iksiri içirdiğini sanıyordum.
Peri anne lanetler konusunda en deneyimli kişiydi.
Fairy Godmother said only true love's kiss could break Fiona's curse.
Ayrıca Fiona'nın laneti gibi gerçek aşkı temel alan sayısız başka prenses ve müşteri için de büyü ve iksirler hazırladı. Bilirsiniz tüm krallıktaki en büyük büyü ve iksir üreticisi olarak büyüsünün gerçekten işe yaradığını ve gerçekten güçlü olduğunu gördük. Shrek'in orijinal versiyonunda da tam olarak böyle olmuştu. Shrek'in hikayesinin ilk taslaklarında, yani film çıkmadan önce Prenses Fiona aslında bir dev olarak doğmuştu. Bu yüzden ailesi kızların çirkinliğini gizlemek için onu uzakta bir kuleye kapatmıştır. Sonunda Fiona bu kuleden kaçar ve Peri Anne'ye ilham kaynağı olan bir karakterle, yani büyülü yaşlı bir çingene kadın olan Dama Fortuna ile karşılaşır. Dama Fiona'nın hikayesini dinledikten sonra kokulu kıza onu güzelleştirecek sihirli iksirlerden birini seçmesini önerir ama bir şartla. Fiona artık her sabah güneş doğar doğmaz büyüleyici bir güzelliğe bürünecek, ancak geceleri eski istenmeyen dev formuna geri dönecekti. Her ne kadar DreamWorks'un ilk Shrek filminde tercih ettiği hikaye bu olmasa da belirsiz bir ahlakla ve çeşitli sihirli iksirlere sahip bir peri anne karakteri fikri hala ortadaydı. Yani anlayacağınız üzere bu sihirli karakteri çıkarmadıysanız demek ki hikaye devam ediyor demektir. Anlattığım tüm bu hikayeye bakarsak Peri anne sadece laneti anlamakla veya Fiona'yı lanetleyebilecek sihre sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda laneti yaratmak için ihtiyaç duyabileceği tüm güce de sahip olduğu ortaya çıkıyor. Mesela resmi video oyunu Shrek Forever After'da Peri Anne'nin en derin arzularını öğreniyoruz ve bu arzular aslında Peri Anne'yi Rumpelstiltskin olarak bizlere gösteriyor ya da en azından onun tarzında. Hikayeye göre Peri Anne'nin tüm yaşamı krallıkta egemenlik kurmak için geçmiştir ve bu arzusu tıpkı Rumpelstiltskin gibi kraliyet mensuplarının dileklerini bir bedel karşılığında yerine getirmeye itmiştir. Lillian için Harold'u kurbağadan insana dönüştürerek kral olmasını sağlaması karşılığında Peri Anne kraliçeden kızını kendi oğlu yakışıklı prens ile evlendirmesini istemiştir.
Bir anlaşma yaptık Harold. Sanırım anlaşmadan vazgeçmemi istemezsin.
Hayır, istemem.
Fiona ve benim yakışıklım mutlaka birlikte olacak.
Evet.
Harold'un kral olmasıyla birlikte Peri Anne sonunda onu büyüleyerek Fiona ve yakışıklının reşit olduklarında birlikte olmalarını sağlayacaktı. Ya da daha doğrusu Peri Anne yakışıklı evlenmeye hazır olana kadar Fiona'yı aşksız tutabilmek için bu büyüyü yapmıştı. Çünkü bir devi hiç kimse sevmezdi ve zamanı geldiğinde kraliçe olacaktı ve oğluyla evlendiği için büyüyü kaldıracaktı.
Zorla kimseye aşk edemezsiniz.
Aha, sana katılmıyorum. Her zaman yapıyorum.
Bu plan karmaşıktı, çoğu kişi için gizliydi ve kral ile kraliçeyi çok uğraştırdı. Peri Anne muhtemelen başarılı olacaktı ta ki Shrek ortaya çıkana kadar.
Peri anneden yardım istemişler. Peri anne prensesi bir kuleye hapsetmiş. Yakışıklı prens gelip onu öptüğünde büyü bozulacakmış.
Zaten hatırlarsanız masal kitaplarında da direkt olarak efsane şu şekilde yazmaktaydı. Yakışıklı prens gelip onu öpene kadar. Yani direkt olarak kendi oğlunu efsanenin göbeğine koymuştu. Peki siz bu teori hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.